Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Guildcraft map'indeyiz. Ee, crackli bir map şey e, Guildcraft serverindeyiz. Crackli bir e, server arkadaşlar. Zone seksen beş map'indeyiz. Ee, ortaya koşacağım. Daha sonra ne, şuraya gideceğim. Hadi bakalım. Bunu yapabiliriz adamım. Arkadaşlar ilk oyunum ee, bu. Evet. Şuradaki şeyi de alalım. İnşallah çıkar ya ilk oyun. İlk oyundan çıkar zaten. İyi olur. Mutlu olurum. Çok da iyi olur. Çok da güzel olur. Herkesin hayatına kimse karışamaz. P V P açılıyor. Almış. Sen Allah. G G. Kim bu? Hüseyin. Hüseyin adaşım benim. Buraya gel. Kusura bakma adaşım. Tamam. Alalım. Başkası almasın. O bizim zırhımız varmış. Görmedim. Hop. Ee, fare. Tamam. Arkadaşlar fare veya klavye sesi fazla geliyorsa kusura bakmayın. Şu an e, onları düzeltme imkanım yok. Zaten klavyem on senelik. O yüzden çok ses çıkarıyor. Onları kısmayı denerim ama e, mikrofonu da yeni aldığım için mikrofon sesi az geliyor. Onu arttırırken artacak klavyenin sesi. Şimdi e, gemilere gideceğim. İnşallah giden yoktur gemilere. Kaç kişi kalmış? on dört kişi mi? on dört mi yirmi dört mü? on dört herhalde ya. yirmi dört başlangıçtaki sayı olması lazım. Tamam. Şuralarda da chest vardı diye hatırlıyorum. Evet. Hemen kendimize bir demir kılıç yapalım. Bu chest'te, bu gemide değildi galiba crafting table. Hop. Hemen şurada hızlıca geçelim. Diğer gemiye.
Yavaş yavaş toparlanıyoruz arkadaşlar. Setimiz kötü. İyi değil setimiz ama o adam var. Kesin girdi bu gemiye o ya. Yok, yeni giriyor. Yapma ya. Neyse alırız herhalde. Gördün mü bizi? Görmedi, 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 görmedi. Birisi daha var. Görmedi. Yeah. <laughs> İtemlerin bazıları bana geldi. Bakalım. Tamam. Çok güzel şu an. Oo işte bu. Tamam. Ben, ama demir kılıç yapacağım zaten şu an. Pek de işime yaramaz. Neyse ben şöyle gereksizleri atayım. Adam vardı az önce burada. Ender Pearl attı ama geç kaldı. Şimdi arkadaşlar şunları bir şöyle yapalım. Çakmak yok. Çakmak da yaparız. Yok, yapamayız. İki demirimiz var. Şimdi adam vardı az önce burada. O adam büyük ihtimal, büyük ihtimal, büyük ihtimal şu tarafa doğru gitti tahminimce. Ee, neyse gidelim bakalım. Şimdi nereye gideceğiz diyorsanız arkadaşlar şuradan şöyle gideceğim. Klasik rota. Burada tier iki falan var mı bilmiyorum ama bir gidip bakacağım şuraya. Kaç? on bir kişi. Güzel, güzel. Bu kanalın ilk videosu olabilir ya da olmayabilir. Bir C S G O çektim bundan önce. Ee, C S G O'yu da atabilirim, bunu da atabilirim. Emin değilim. Şuradaki sandık aynen. Bir şey olacağını sanmıyorum ama adam almıştır onu ya. İyi ki gelmişim. Tamam. Şuralarda olması lazım bir de. Hop. Nerede? Hah, orada. Burada var mı başka? Neyse bilmiyorum. Şuradan. Şöyle. sekiz kişi kaldı be. Çok güzel. Kaç kişi de e, giriliyor? Deathmatch onu da bilmiyorum. dört veya üçtür herhalde ya. Tamam. Tek dolduran yemekleri almak istemedim. Şuralarda da var aynen. Bayağı da girmiyorum arkadaşlar Hunger Games'e. Öyle kafama esti bir çekeyim dedim. Zıplayamadım yala.
Alınmış. Allah Allah. on yedi tane stick var ya. Bir dakika. Evet tamam. Ortaya gideyim bari ya. Yapacak bir şey yok. Başka chest yeri de bilmiyorum. Şu ilerlerde var ama onlardan iyi bir şey çıkacağını da tahmin etmiyorum. Hmm. Oh tamam oldu. üç şöyle yapalım. Şöyle de kaskımız tamam. Orta şu taraftaydı galiba. Yok. Yok yok. Ha, aynen. Aynen aynen. Kendimi boostlamaya çalışıyorum. Olmuyor. Yapamıyorum anne. Kimse yok gibi. Şöyle bir chestleri kontrol edelim. Of. Yapmayın şöyle şeyler ya. Korkuyorum. Oyunun sesi fazla geliyor olabilir. otuz bir. <laughs> Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. Eee yedi kişi kalmış. Ne yapalım bilemedim şu an. Uçak almışlardır uçağı ya. Bir gitsem mi uçağa? Neyse bir uçağa gideyim de. yüzde yüz alınmıştır. İlk oyun başlar başlamaz oraya giden çok oluyor zaten. Aha, aha. Görmedi beni, beni görmedi. Yapma. Heyecan yok, heyecan yok. Adam kaçıyor. Kaçma. Oo, süper. Sen öldün oğlum. Oğlum sen öldün. Yes. Yes, G G. G G. G G beyler. Hemen kaçmam lazım. Of çok güzel. Çok güzel oldu bu be. Fena aldık ama ha. Daha ilk oyunum arkadaşlar. O kadar da iyi oynayamıyorum. Kusura bakmayın. Şunları birleştirelim.
Ne yapacağım? Adam. Deathmatch mi? Deathmatch mi? Aynen. Yok, chestler yenilenecek. O adamı almamız lazım. O adamı almamız lazım ya. Adamlar ortaya geliyor. Ne yapalım, o adamı alalım bence ya. Yes be! Yes be! Süper be! Süper arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Ortada adam var. Evet, geliyorlar. Ge- gör- görmedi, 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 görmedi. Kendimi yaktım. O deathmatch. Arkadaşlar deathmatch'e kaldım. Bunu atarım büyük ihtimal. G G. Kaç. Ya! Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Ee, arkadaşlar bunu atacağım. Ee, o kadar <laughs> uğraştık. Ya nasıl öldüremedim ben onu ya. Neyse. Ee, kanala abone olup e, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumları da atarsanız e, okurum. Yani bana destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.